Biberiye bitkisi ve özellikleri nelerdir? Genellikle biberiye olarak bilinen Rosmarinus officinalis, kokulu, yaprak dökmeyen, iğneye benzer ince yaprakları ve beyaz, pembe, mor veya mavi çiçekli Akdeniz bölgesinin herdem yeşil yerli bir çalısıdır. Bitkinin baskın kokusu çiçeklerinden değil, yapraklarından yayılır. Rosmarinus Latin dilinde denizin çiği anlamına gelmektedir. Bu sebeple de botanik bilimciler deniz kıyısını çok seven biberiyeye bu ismi vermişlerdir. Bitkinin Türkçe'de yaygın bilinen adı biberiye olmakla birlikte bazı yörelerde kuş dili otu olarak da adlandırılmaktadır. Biberiye bitkisi ve yetiştirilmesine dair önemli bilgilere tıbbi bitkiler serimizden veya videonun sağ üst köşesindeki linkten ulaşabilirsiniz. Biberiye bitkisi hem alternatif tıbbın şifa kaynağı hem de yemeklerin lezzet sırrı olarak mutfaklarda kendine yer bulmaktadır. Biberiye otu çay ve baharat olarak tüketilebilirken, ottan imal edilen haplar, turşular, sabun, jel ve yağlar da evlerde farklı amaçlarla kullanılır. Yemeklere tat katsın diye eklenen, çaylara aroma veren, yağı ile zayıflama kürlerinin başrolünde yer alan bu bitki, alternatif tıp ilaçlarında da sıklıkla göze çarpar. Bitkinin yağını doğal yollardan elde etmek ise oldukça basittir. Biberiye bitkisinin yağını elde etmek isteyenler, evde biberiye yağı nasıl yapılır adlı içeriğimize videonun sağ üst köşesindeki linkten ulaşabilirler. Anadolu'nun her köşesinde biberiyenin kolaylıkla bulunabilmesi, hem yaş hem de kuru olarak tüketilebilmesiyle tüketicilerin sevgilisi olan bu bitki, kokusu ve iğneli görüntüsüyle diğer bitkiler arasından da kolaylıkla ayırt edilebilir.